411 kişi el kaldırdı mecliste, başörtüsüne özgürlük olsun diye. AK Parti, MHP. 411 el kaosa kalktı diye gazete başlık attı. Sonra da CHP Anayasa Mahkemesi'ne koştu. Anayasa Mahkemesi şekilden incelemesi gerekirken esasa girdi ve 411 kişinin el kaldırdığı anayasa değişikliğini iptal etti. Zil takıp oynadınız. Ne zulümler gördük biz. Rahmetli Erbakan hocam, o da Bingöl'deki bir konuşmasından dolayı mahkum edildi. Yaşı 77 o tarihte. Cezaevine girecek. Yargıtay cezasını onayladı. Acıdık, üzüldük. Başbakanlık yapmış bir insan, bilim insanı, Türkiye'nin 40 yıl kahrını çekmiş bir insan, düzgün bir insan, dürüst bir insan, inançlı bir insan. Allah'a hamdolsun, Cenab-ı Hak rahmet etsin. Hepimiz üzüldük cezaevine girecek diye. Meclis başkanıyım. Çoğunluğumuz var. Bir kanun çıkaralım dedik. Kanun da havai bir şey değil. 65 yaşını bitiren mahkumlarla kadın mahkumlar için hukuk yargı infaz kanunu bir takım haklar getirmiş. 65 var ama 75'i bitiren için bir şey yok. Dedi ki 75 yaşını bitiren 3 seneye kadar olan cezalarını evinde çekebilsin. O zaman kontrollü denetimlik filan daha yeni çıkıyor. Sadullah Bey o zaman grup başkan vekili. Rica ettim kendisinden, başbakanımızla görüştüler. Hemen meclise getirdik. CHP karşı çıktı. Hiç o günleri unutmuyorum. Arkadaşlarımız Recai Kutan, Kamalak, o zaman şunlar bunlar gittiler Baykal'la görüşmeye. Ali Topuz, Kemal Anadolu orada. Biz bu işe karışmayız dediler. Başbakanlık yapmış bir insanın cezaevine girmesini mi istiyorsunuz? Biz bu işe karışmayız. Yargı kararını vermiş dediler. Buna rağmen çıkardık. Ahmet Necdet Sezer o zaman Cumhurbaşkanı. Veto etti. Geri geldi kanun. Allah'ın izniyle 40 defa gönder, 41 defa çıkaracağız dedik. İkinci defa çıkardık. Arkadaşlar, Ahmet Necdet Sezer işini yaptı ama ikinci de veto etme hakkı yok. CHP ne yaptı biliyor musunuz? Anayasa Mahkemesi'ne müracaat etti. Rahmetli Erbakan 77-78 yaşında cezaevine girsin diye bekleyen insanlar vardı bu ülkede. Şimdi Silivri'deki 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ne efendim bu yargılama adil değil, siz zalimsiniz, bu insanları zindana tıktınız diyorlar.
Bir defa edepli olacağız. Beğensek de beğenmesek de bu mahkemeler olacak. Bu hakimler, bu savcılar olacak. İyi karar verir, yanlış karar verir. Doğru karar verir, eksik olur, fazla olur. Bunların hepsinin çek balans sistemi içerisinde kontrol mekanizmaları var. Yargıtay var, onun üstünde belki özel kanun yolları olabilir. En sonunda da bireysel başvuru var, Avrupa İnsan Hakları var, neyse hepsi var. Bunlar varken bu mahkemeleri ben gayrimeşru tanıyorum demek biraz haddini bilmemezlik olur. Ne olur Sayın Kılıçdaroğlu bak bu sözlerden vazgeç. Sonra keser döner, hesap döner, sap döner öyle bir söz var. Bak ne olur biliyor musun? Bu beğenmediğin mahkemelerin karşısına çıkmak durumunda kalabilirsin. Allah Allah. Bu adam ne demek istiyor? Hiçbir şey. 2 kere 2 4. Milletvekilleri hakkında dokunulmazlık dosyası varsa, mesela benimle ilgili, fezleke varsa benim bir tane var. Emine Ayna'ya bir şey söylemişim de hakaretten dokunulmazlığımın kaldırılmasını istiyorlar. Başımın üstünde. Bugün o sözü 50 defa daha söylerim. Şehitlerimizin kanlarının hatırı için. Değerli kardeşlerim, ama bakın biz milletvekili olduğumuz sürece zaman aşımı da işlemez. Gün biter, milletvekilliği biter, buyur mahkemeye gel, ananın adı, babanın adı diye sormaya başlarlar. Efendim bu koskoca Kılıçdaroğlu canım, bu da mahkemeye çıkmaz herhalde. Milletvekilliği niye sona ersin bu adamın diye düşünebilirsiniz. Dervişi imtihan ediyorlar. Önce basit insanlara sormuşlar. Şu kadar iğnenin deliği var. Deve de bu kadar büyük. Bu deve bu iğne deliğinden geçer mi? Cihat, geçmez diyeceksin. Ben olsam ben de öyle derim. Geçmez. Ama dervişe sormuşlar. Bursa'da var öyle dervişlerden. Bizim velimiz de var, delimiz de var. Veliler daha fazla. Velilerden birine sormuşlar diyelim Özgen Bey. Geçer demiş. Ya nasıl geçer kardeşim? Hesap kitap, böl, çarp, topla, 4 çarpı 5'ler. Yok. Demiş ki Allah dilerse geçer veya geçirir. Ya deveyi küçültür, iğne deliğini büyültür. Ya iğne deliğini büyültür, deveyi gene de geçirir demişler. Bak söylediğim şey şu. Bu işin bir sonu var. Benim için de var, senin için de var. Buradaki milletvekilleri için de var, buradakiler için de var. Bir gün milletvekilliğin sona ererse sana mahkemeden celp gelir.
Canım ben işte Hayrettin değilim ki filan diyebilir. Altan Karapaşoğlu değilim ki. Ben koskoca Kemal Kılıçdaroğlu'yum. Bak arkadaş, ben sana 40 tane ihtimalden 3 tanesini söyleyeyim. Aklıma geldiği için. Bugün iyilik günü değil mi? Sadece çocuklara el öptürüp para verme günü değil. Birbirimize iyiyi, güzeli, sabrı, doğruyu tavsiye etme günü. Bak, sen bir gün bıkabilirsin. Bu partide hayat yok diyebilirsin. Ne uzuyor ne kısılıyor kardeşim. Ben eski CHP'yi yeni CHP'ye çevirmek istedim. Canımı çıkardılar, istemiyorum be diye isyan ettin. Ve siyaseti bırakmaya karar verdin. E gel bakalım diyecekler. 7-8 tane dosyam var. Veya hiç ummadığın bir zamanda, ki artık umduğunu zannediyorum, bir başkası gelecek, genel başkanlığı elinden alacak seni. Ve adam sana o kadar kızgın birisi olacak ki, bu dönemin sonunda seni milletvekili adayı yapmayacak. Ne yapacağız o zaman? Gel bakalım. Ananın adı, babanın adı, doğum yeri, doğum tarihi.